Günaydın arkadaşlar. Şimdi ben yeni geldim ama mısırımız yanıyor mu? Rüzgardan tütmüyor ki. Şimdi sevindim, daha hiçbir şey satmadım ama. Bakın şurada Hamza abiyi görüyorsunuz. Hamza abi satıyor. Çiğ köftelerimizden satıyor Hamza abi. Bakalım nasıl olacak. Görelim Hamza abiyi de. Ben bir gideyim yanına. Hamza abinin. Bakalım nasıl oluyor. Oi, bom dia. Yapıyor musun abi? Hamza abi satıyor burada. Bakalım inşallah iyi olacak. Bismillah dedik yani. Hayırlara vesile olsun. Ben de o tarafa gidecektim. Orada bir tane mısır arabası var. Çok rüzgar var. Ses geliyor mu bilmiyorum da. Orada bir tane mısır arabası var. Bakayım. Yiyorlar. Yani çok aslında güzel yapamadık biz bu sefer ama umarım beğenirler yani. Umarım alırlar ama çok iyi tutturamadık yani. Yine de yiyorlar. Hayırlısı olsun bakalım inşallah olacak. Vallahi işte ben yine abi ablalarımızın oradayım. Burada masaj yapıyorlar. Masaj yaptırıyorlar. Ama bugün yaptıran yok. Zaten çok insan da yok. Hamza abi ne yaptı bilmiyorum. Ama bu seferki çiğ köftemiz kazan mazan hani tencere mencere tam olmadığı için pek iyi bir şey yapamadık ama olacak gibi sanki. Sanki yani bilmiyorum, Hamza abiyle de bir görüşürüz sonra bakarız. Ama bugün zaten hani mısır bile satılmıyor bugün. Daha 5 tane mısır sattım. Acayip bir rüzgar var. Hava kapalı. Yani mısır bile, insanların bildiği şey bile satılmıyor. Onun için yani çiğ köfte bugün gider mi gitmez mi? Gitmezse de bugün bir ölçü olmaz bizim için. Bir ölçü değil yani. Çünkü gerçekten çok kötü bir gün. Dediğim gibi insanlar mısır bile almıyor. Oturmuşum burada. Zar zor iman gücüyle 5 tane sattım. Oy amigo. Bu abimiz burada şey yapıyor. Bu abimiz burada masaj yapıyor. Mısırlarımız da güzel ama gitmiyor. Neyse ben şöyle biraz yürüyeyim şu tarafa doğru bakalım. Ama dediğim gibi çiğ köfte bugün gitmese de bu bizim için bir ölçü değil. Ben şöyle bir yürüyeyim, olmazsa çıkıp gideceğim yani, beklemeye gerek yok. Bakalım artık. Oy. Selamlar arkadaşlar. Çok şükür bitirdim ben yine bugün mısırlarımızı. Şimdi arabamı bıraktım. Eve doğru gidiyorum. Otobüse gidiyorum daha doğrusu. Evet, aklıma gelmişken ev demişken de daha doğrusu yani ev demişken de konuşmayı unuttum. Taşınacağım demiştim ben, arkadaşlar soruyorlar nereye taşınacaksın diye. Ağaçtan görünmüyor. Şimdi şu tam arabaları koyduğumuz yerin üst tarafında bir favela var. Ya oraya düşünüyorum ya da <coughs> Ay. Yutkunamadım birden. Ya bu arkadaki favelayı düşünüyorum. Bakın şu arabanın üstünde gördüğünüz çuvallar da bizim mısırlar. Ondan alıyoruz babadan. Ya bu arkadaki favelayı düşünüyorum ya da Vidigal düşünüyorum. Vidigal favelasını duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür başka diğer gezen arkadaşlardan oraları. Ya burası olsun diyorum ya da Vidigal. Vidigal'e de yürüyerek gidip gelebilirsin. Gerekirse hani yürümesen bile otobüsle 5 dakika hemen. Trafik derdin yok, bir şeyin yok. Onun için ya buraya bakacağım. Burada arkadaşlara söyledim şimdi. Arjantinli falan bir arkadaşlarım var. Diğer başka arkadaşlar var. Hepsine söyledim, dedim burada ev var mı? Varsa hani bana haber verin. Onlar da tamam dediler. Zaten benim o oturduğum evdeki kiramın dolmasına daha bayağı var. Ayın 10'unda kira ödüyorum. 10'u mu 11'i mi ne? 11'i zannedersem. Neyse. Şurada müzikte kapatayım da. Ayın 11'ine kadar işte bir ev bulmaya çalışacağım buradan, buralardan. Ya buradan ya Vidigal'den. Vidigal'de olabilir. Vidigal biraz aşırı tehlikeli, yani biraz fazla tehlikeli aslında ama sorun yok yani orada. Oraya da alışırız. Birkaç tane arkadaşım da var orada burada seyyar satıcılık yapan. Onlar da destek olurlar, yardımcı olurlar. Oraya da alışırız yani. Şimdi ben mısırları ilk çıktık. Çok hava aşırı rüzgarlıydı. Hala da rüzgar devam ediyor. Şimdi ara sokakta olduğum için pek hissedilmiyor ama sahile indin mi aşırı derecede bir, hani yola çıktın mı aşırı bir rüzgar var, aşırı dalgalar var. Ya ilk başta sahile indim, moralim biraz bozuldu yani açıkçası. Dedim bugün bu iş olmayacak, mısırlar satılmayacak, kaynattık da yani. Ama dedim en azından yarına kalır. Yarına kalır dedim, yani yapacak bir şey yok, yarın satarız diye düşündüm. En azından dedim masrafı çıkarayım, sonra gideyim. Hani bir 10-15 tane satayım, masrafım şu bu çıksın dedim, öyle gideyim. 10-15 derken ondan sonra dedim bir tur daha atayım, bakın esmeye başladı. İşte ondan sonra bir 8-10 tane sattım. Ondan sonra bir tur atayım dedim. Bir tur attım. Ondan sonra bir 8-10 tane daha sattım. Lan öyle böyle derken biraz oturayım dedim. Biraz daha tur atayım, tur atayım falan derken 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 öyle böyle 50 tane mısırı sattım ben yine. Çok şükür sattık yani 50 tane mısırımızı. Yarına da kalmadı. En azından yarına bayat mısır vermeyeceğiz millete. Tüpüm de yarına var zaten, tüpüm de var. Yarın bir mısırımı alacağım. Ondan sonra çıkacağım. Her şeyim var yani. Yarın sanırım Hamza abi de mısıra çıkmayı düşünüyor. Zannedersem ki ben mısır aldığımız şeye zaten adama sahilde gördüm. Bugünkü mısırların tüpün parasını falan verdim ona sahilde. Ben sonradan veriyorum. Daha önce de anlatmıştım ya, öyle şey yapmıyor yani. Alınca hemen ver ver yapmıyor. Parayı verirken dedim yarına bize iki çuval. İki çuval istiyorum dedim. O da tamam dedi.
Otobüs durağına geldim ben. Şurada oturayım. Otobüs bekleyeyim. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay ay ay. Bekleyeyim otobüsümüzü. Tamam dedi o da, iki çuval verecek Hamza abi de çıkarsa. Hamza abi de gelirse bir çuval ona, bir çuval bana. Gelmezse eğer, hani çıkmazsa da ben iki çuvalı kendim alıp çıkacağım. Çünkü niye adama böyle cinsler yani bir de. Şimdi iki çuval diyorsun ya, geliyor yarın. Ya bir çuval almayacağım, işte bir çuval alacağım dersen, mesela örnek veriyorum, Hamza abi gelmeyecek olsun yarın. Ya işte biz bir tane alacağız bugün dersek, ya iki tane istediğinizde şöyle oldu da böyle oldu da bir sürü laf söylüyorlar. Ondan sonraki günlerde sıkıntı çıkarıyorlar. Onun için yarın Hamza abi gelmezse bile ben iki çuvalı kendim alacağım, kendim satarım diye düşünüyorum yağmur çamur olmazsa. Bu arada adam hani biz iki çuval istedik ama mesela yağmur yağarsa illa alın bunu demiyor. Öyle bir şey de yok yani. Ama yağmur çamur olmazsa da hani almıyoruz dersen sıkıntı yaratıyorlar. Dediğim gibi Hamza abi gelirse bir çuval ona, bir çuval bana. Gelmezse de ben kendim iki çuvalı alır çıkarım. Şimdi otobüse bineceğim. Bir saat yol çekeceğiz. Aslında kilometre olarak baktığınız zaman çok kısa yani, o kadar uzun değil. 16 kilometre hepsi hepsi. Yani buradan bizim ev sadece 16 kilometre. Otobüs geliyor sanırım da inşallah oturacak yer vardır. 16 kilometre ama trafikti. Otobüs duruyor, kalkıyor, bir şeyler yapıyor. Çok dolambaçlı yollar, dağ yolları gibi böyle. Onun için biraz uzun sürüyor işte böyle. Hele bir de iş çıkışları falan oldu mu ki şimdi iş çıkışı daha da sıkıntı oluyor. Ben şu otobüse bakayım bir. Kız da suratını ekşitti herhalde otobüs dolu diye. O da onu bekliyor. Ben otobüse bakayım, görüşürüz arkadaşlar. Valla merhaba arkadaşlar. Benim işim bitti. Ben gidiyorum şimdi. Hamza abiye mesaj attım. O da şu anda bir şeyler yazdı ama video açık olduğu için kamera. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl çarpışıyorlar? Nasıl çarpıştıklarını görüyor musunuz? Plajın durumu bu. Benim işim bitti. Hamza abiye mesaj attım işte gidiyorum diye. Saat 2'ye 10 var şu anda. Yani cumartesi olmasına rağmen çok fazla kimse yok. Ama yine de şükür bitirdik. Hamza abinin durumu nedir bilmiyorum hiç. Bir ara bir kere konuştuk yani. Bir ara konuştuk bir kere. Denk geldik yani. 7-8 tane sattım demişti.
Sonra ne oldu bilmiyorum. Bakın kız neredeyse düşüyordu ya. Şuraya bak, oraya takıldı. Ne diyordum? 7-8 tane satmıştı. Ben iyi sattım yani. Ben sabah ilk iyi başladım zaten. Daha başlar başlamaz neredeyse yani saat 10 gibi falan, 10, herhalde 10 gibi falan indim sahile. Başlar başlamaz 15-16 tane sattım. Kısmet yani. Ondan sonra da iyi gitti. Saat 2'ye 10 var işte, bitirdim. Bir çuval vardı zaten. Bir çuval ben kendime almıştım. Bir çuval da Hamza abi almıştık. Benimki bitti. Şimdi gideceğim. Arabam burada. Ufak bir temizliğini yine duşların altında yaptım. Ufak temizliği yaptıktan sonra zaten yarın sabah işe çıkmadan tekrar temizlerim. Bugün masrafım da yoktu. Benim sadece mısır aldım. Tüpüm falan her şeyim vardı. Bir 50 real masrafım var. Yani mısır masrafı 50-60 real de işte. 50-60 real bir mısır masrafım var. O yağ ile birlikte yağ almıştık ortaklaşa Hamza abiyle. Başka da bir masrafım yok benim. Hamza abinin tüp aldı, mısır aldı o. Çünkü onun tüpü de yoktu. Uzun bir süredir biliyorsunuz mısır işine çıkmıyordu. Mısır'a çıkmıyordu o uzun bir süredir. Bugün çıkacağım dedi, çıktı. Umarım iyi olur onun için. İnşallah hepsini satar. Satarsa 50 tane mısır. Hadi de ki 40 tane. 100'ünü masrafa çıksan gene 300 lira kalır yani. Bakalım. Çok da rüzgar var yani hava. İnsan da yok yani, bu nasıl bir yaz sezonudur ben anlamadım. Normalde Eylül, Ekim, Ağustos, Eylül, Ekim aylarında buralar hafta sonları full oluyordu yani. Şu anda niye böyle bilmiyorum. Mısırcıları da görüyorum, herkes bir yerde mısır doğuruyor yani. Herkes bir yerden mısır kesiyor. İnşallah Hamza abi de bir yerlerde doğuruyordur. Onu göremedim ama bakıyorum herkes bir yerlerde kesiyor, doğuruyor. Vey vey. Burası İpanema plajı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu arada ben arada bir hani eskiden gidiyordum Copacabana'ya, Leblon'a, şeye, Skero. Gidiyordum oralara mısır satmaya ama şimdi gerek kalmadı. Böyle takılıyoruz işte. Acaba bir tane açai yesem mi ya? Neyse eve gideyim ya. Arabamı bırakayım da şimdi. Durum bu arkadaşlar. Artık gitmiyorum o taraflara yani. Gerek yok. Burada bir çuval sattım mı yetiyor yani. Fazlasına da gerek yok. Bugün o kadar çakmak isteyen oldu ki ya, bu kadın da şimdi çakmak istedi. Hemen hızlıca yakabilir miyim dedi. Çakmağın var mı dedi. Çakabilir misin dedi. Dedim çakarım, ayıp ediyor. Sen kendin çak dedim ama çakmam dedim ona buna.
Açaí satıyorlar, sorbet satıyorlar işte. Arkadaşlar böyle böyle. Herkes bir şeyler satıyor. Biz de mısır satıyoruz. Oy. Obrigado olsun. Bom trabalho. Biz de mısır satıyoruz. Herkes bir şeyler satıyor. Aklıma gelmişken arkadaşım bir tanesi o gün yazmış ki hani demiş 3000 dolarla 4000 dolarla bir iş yapılmazdı. Arkadaş dediğim de abimiz yani bizden benden büyük. Nasıl sinirlendim görünce ya. Yani bir de yalancı malancı diye bir şeyler yazmıştı. Tabii benim adımı kullanmamış öyle deyip de biliyor mahkemeye vereceğimi. Başka bir isim yazmış oraya. Kardeşim kaç yaşında adamsın ki bu abimiz en az 60 yaşında var. Görüntü 60 yaşı vardı yani 60 civarıydı. Sen eğer bırak Brezilya'yı, dünyanın herhangi bir yerinde 3000 realle iş yapabileceğini oy oy Türkiye. Gördünüz işte böyle sıcakkanlı insanlar. Sen 3000 dolarla 4000 dolarla dünyanın herhangi bir yerinde bir iş yapabileceğini düşünüyorsan eğer, çık git yap babam, ne diyeyim yani. Kendini kandırmaktan başka bir şey olmaz. Şimdi sen, ben sana derim 3000 dolarla gel ya da bir yere iş yap. Yapılır mı ya? Komedi misin ya? Şaka mısın sen ya? 3000 dolarla iş mi yapılır? İş mi yapılır derken iş yeri açma konusunda diyor bu abimiz. Bak, bak. İş yeri açma konusunda diyor bu abimiz. Dalga geçer gibi. Hani açılmazdı. Gel aç o zaman. Ya da git dünyanın herhangi bir yerine aç bakalım. 3000 dolara, 4000 dolara. O zaman cebine her 3000, 4000 dolar koyan, şu kız var ya acayip uyuşturucu bağımlısı önümdeki. Cebine her 3000, 4000 dolar koyan, eu quero un água favor. Cebine 3000, 4000 doları koyan gitsin o zaman bir dükkan açsın. Dünyada işsiz kalmaz, herkes kendi işinin sahibi olur. Yani böyle bir saçmalık var mı? Ben şuradan suyumu alayım. Ha, bu kız önümdeki işte acayip uyuşturucu bağımlısı. Bir saniye bekleyin, geliyorum. Şimdi şeye bakıyorum da. Bizim baba var ya, bizim babaya bakacağım. Mısır aldığımız adam. Aha, bileklik satıyor. Bu adamın yeri burası. El emeği, el işçiliği olduğu için ona kimse şey yapmıyor yani. El işçiliği olduğu için ona belediye falan bir şey demiyor. Bizim babayı şemsiyesi yüksekten olduğu için yüksek şemsiyeden tanıyorum yani ama göremedim. Gideyim ona mısırlarım ve tüpün parasını vereyim. Biliyorsunuz iki tane mısır aldık. Bir Hamza abiye bir bana. Bir tane de tüp almıştık. Toplam 140 real yapıyor. Benim zaten tüpüm vardı. Caralho.
Benim zaten tüpüm vardı. Hala da bitmedi bu arada tüpüm. İşim bitti, tüp bitmedi. Ama yarına yetmez tabii ki de. Yine de şey yapar. Sabah ilk mısırları onunla kaynatırım. Ondan sonra biter zaten. Çıkarken yeni tüpü takar çıkarım. İşte bir mısır bana, bir mısır Hamza abiye, bir de Hamza abiye tüp almıştık. 140 lira. Şimdi onu göreyim adamı, onu vereyim. Şuradan ben sahile giriş yapayım ya. Ay ay ay. Yarın versem de olur da. Şimdi iki kişiyiz ya. İki tane araba çalışıyorsunuz diyecek falan bir şeyler der. Hamza abiyle falan da samimiyetleri yok yani. Şimdi bir laf söyler belki. Söylemesini istemiyorum. Söylemez ama belli mi olur işte insanoğlu. Onun için gideyim parasını vereyim. Her yerde müzik kardeşim, her yerde müzik ya. Her yerde. Bir saniye bekleyin. Ben buralarda şuradaki gruplara oturduk. Önümdeki var ya gördükleriniz. Bunların hepsine ben mısır sattım. Yanımda işte kısmet oldu mu oluyor. Yanımda iki tane daha mısırcı vardı. O babanın çocukları, iki kişi. Adamlar sürekli benden birisi, iki tane kız işte şurada yatıyorlar hatta. Şurada yatanlar. İkisi aldı. Ondan sonra öbürü istedi. Arkadan istediler bilmem ne derken. Bayağı bir satış yaptım ben burada. Nerede kalmıştık? Ha, 3000 dolarla iş yapma olayında kalmıştık. Şimdi arkadaşlar ben hani geçen gün zaten hani anlattım. Ama hani örnek olarak da şeyi söyledim. Dedim mesela örnek veriyorum dedim. 3000'i açıyorsan 3000 de cebinde olacak. Bakın 3000 realle 3000 real ile iş yeri açılmaz yani. 3000 realle iş yeri dünya 3000 dolarla pardon. 3000 dolarla dünyanın hiçbir yerinde iş yapılmaz. Ama sen yapacağım diyorsan o abimize diyorum. Hani bayağı bir kaptırmış kendisini bu. Hani açılmazdı falan. Babam git aç o zaman gör yani. Git ver 3000 doları aç. Ondan sonra gör bakalım yani. Oluyor mu olmuyor mu? Çalış bir ay. Bir ayın sonunda gör bakalım ne oluyor. İlla açılır diyor. Bir de öyle bir savunuyor ki. Yani dediğim gibi bir şeyler bir şeyler yazmış. Bu arkadaş da 60 yaşında yani 60. Görüntüsü ismini unuttum. Zaten söylemem de. İsmini de unuttum yani. Ama hatırlasam da söylemezdim.
3000 dolarla diyor. Hani açılmazdı 3000 dolarla. Bilmiyorum ne. Aç yani, git aç. Ne diyeyim kardeşim? 3000 doların varsa git. Ne açıyorsan aç. Bana ne yani? Ama bir gerçek var. Bu Brezilya için değil sadece. Dünyanın neresinde olursan ol, dünyanın neresinde olursanız olun, 3000 dolarla iş yapıyorum diyen adamın ben alnını karışlarım. Tabii bu şey yani, tabir öyle bir şey yok da isteyen istediğini yapsın. Ama 3000 dolarla dünyanın hiçbir yerinde hiçbir iş yapılamaz. O kendini kandırmaktan başka bir şey olmaz yani. Ne Türkiye'de yapabilirsin, ne Brezilya'da yapabilirsin, ne Amerika'da yapabilirsin. Ha sen diyorsan ki ben kendimi kandırayım, kendimi avutayım böyle. Al 3000 dolarını git. Ay, millet iyi mısır satıyor bak öğleden sonra. Herkes satıyor. Ha bizim baba da orada. Eu acabou, é você?
Tá filmando?
Sim.
Já acabou?
Sim.
Quanto?
Um saco, 50. Sim. E você?
17.
Um saco acabou. Amanhã, para amanhã.
Amanhã tá bom, já.
Um saco, dois sacos.
Uma saco e meia.
Uma saco e meia. Eu também. Até amanhã. Meia, sim. Yani dediğim gibi bizim babanın arabasını görür gibi oldum ama neredeydi bu adam? Ha. Bizim babanın arabası burada. Ama kendisi nerede? Kendisi yok. Kendisi yok. Nerede kim bilir? Arabası burada ama kendisi yok bakın. Bu da onun arabası. Ay pai. Eu falta de você, eu venho aqui, pai.
De você?
Eu muito falta de você. Você fala Halil, você fala Halil. Halil, Halil.
Hari.
É. Você sabe turco antes?
Hari.
Viado, viado, ele. Halil. Você fala viado, viado.
Viado Hari. Lá Hari.
Assim.
Ei, danado, Hari.
Viado, viado.
Viado, viado, gay. Gay de feira.
Assim. Bak bu abilerimiz de böyle insanların başında çalıyorlar, çalıyorlar. Para topluyorlar.
Durum bu sahilde. Bizim babayı da görüyorsunuz işte. Baba da satmaya çalışıyor. Dediğim adam bu. Bu adam 70 yaşında arkadaşlar. Hatta 72 yaşında. Zannedersem bir ay önce falan doğum günü var. Yani 72 yaşına girdi bir ay önce falan. Adam 72 yaşında, en az 100 tane mısır götürüyor her gün. Her gün satıyor. Yani yağmur mağmur olmazsa. Duruyor satıyor abi 100 tane. 2 çuval getiriyor. 2 çuval 100 tane var. Hadi sendeki 80-90 tane satıyor. Adam satıyor abi. 72 yaşında, yanlış anlamayın. Ve gerçekten paraya ihtiyacı yok. Bu başka arabaları da var. Başka arabalarıyla da yarıcı çalıştırıyorlar. 3 kişi. 3 tane genç çocuk var böyle 18-20 yaşlarında, 22 yaşlarında. Geçen hatta videolarda bir tanesinin vardı, Alex diye bir çocuk. O çocuk da buna çalışıyor yarı yarıya. Diğer arabaları da yarı yarıya çalışıyor. Bu kendisi de bu arabayla çıkıyor böyle. Yani durum bu arkadaşlar. Plajda da durum bu. Her yerde de ben şuradan çıkayım aslında. Ben şuradan çıkayım artık. Dediğim gibi o arkadaş hani harbiden öyle bir yorum yazdığı için artık söyleyeyim dedim. Yani sen babam 3000 dolarımla ben yaparım o iş diyorsan, hangi işi yapacaksan git 3000 dolara aç. Ne diyeyim sana yani, Brezilya'ya gel aç, Amerika'ya git aç, Tayland'a git aç. Nereye gidiyorsan git. 3000 dolar dediğin şu zamanda para mı ya? Hele Türkiye gibi, Brezilya gibi yerlerde. Brezilya, tamam biz real kazanıp real harcadığımız için dolar karşısında değer kaybetmediği için bizi çok zorlamıyor. Ama sen TL kazanıp gel bakayım bir şuraya gör yani. Şurada bir TL kazanarak yaşa bakalım. TL kazanıp real harcayarak yaşa bakalım gör. Bir real 6 TL'yi geçti arkadaşlar. Geçti yani, 6,5'a doğru gidiyor. Durum bu. Çiğ köfte işi de geçen hani dün biz çiğ köfte satmaya çalıştık. Çiğ köfte de bizim hatamızdan dolayı biraz olmadı. Ayarı tutturamadık. O gün kendi yediğimiz mükemmel olmuştu. Bu kap küçük olduğu için sonradan bulgur mulgur ekle falan derken biraz ayarı tutturamadık. Bir de hava da çok kötüydü dün. Onun da etkisi vardı. Biz de ayarı tutturamadık. Yeni de bir ürün. Onun için olmadı ama ben tekrardan denemeyi düşünüyorum yani ben. Bir ara böyle hani hafta sonu falan mısırın iyi olacağı bir gün değil de başka bir günde tekrar denemeyi düşünüyorum bir sefer bir parti böyle.
Çiğ köfte işini. Çünkü insanların ilgisini çekiyor. Almayabiliyorlar evet ama ilgilerini çekiyor yani. Comida Turco falan yazıyorsun. Çiğ köfte resmini falan yapıştırmıştık biz. Görünüyor. Onun için insanların ilgisini çekiyor yani. Şuradan geçelim karşıya. Otobüsümüze binelim. Bugün gene çiğ köfte yapacağım kendim abi. O tadı almışım, ben bırakır mıyım? Hasret çekmiş, hasretini çekiyordum. Bir senede, 1,5 senedir. Bir durum böyle arkadaşlar. Bize mısır getireni de gördünüz baba. O da öyle. Çocukları da satıyor, kendi de satıyor. 3 tane arabası da kirada böyle. Yarı yarıya çalışıyorlar. Çalışıyor. Hani bazıları diyor ya, seyyar satıcılıkla diyor aile mi bakılır, ev mi bakılır? Veya bir planın yok, şeyin yok, hedefin yok. <laughs> Bir hedefim olmasa gider 1200 lirayla bir yerde çalışırdım. Ya da bir hedefim olmasa asardım suratımı, otururdum bir yerimde, hiçbir şey satmazdım yani. Ya da haftada bir kere çıkar bir satış yapar, bir hafta o parayı yerdim. Yani boş boş konuşuyorlar ya. Gerçekten çok boş konuşan insanlar var. Durum bu. Biz de böyleyiz. Hedefim var veya yok, o beni ilgilendiriyor ama şöyle düşünün. Hedefi olmayan birisi böylesine çalışır mı? Bu kadar çalışır mı hedefi olmayan birisi? Gece gündüz demiyorum. Sabahın köründe kalkıyorum. Hani çalışıyorum. Her günde gidiyorum. Yağmur olmadığı sürece. Her günde bitirmeden gelmiyorum. Bazen böyle erken bitiyor. Çoğu zaman erken bitiyor da. Bazen 4'e 5'i buluyor. 3'te bitiyor falan. Ha, bitiyor yani. İşimizi yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah Hamza abi de bugün satar. Neyse, bu videomuz da böyle olsun. Başka unuttuğumda bir şey varsa bilmiyorum. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Ha, Vidigal. Vidigal'de taşınmayı düşünüyorum. Nereye taşınacaksın diye soranlar olmuştu. Ben Vidigal tarafına taşınmayı düşünüyorum veya bu arabaları koyduğumuz yerdeki favelaya taşınmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani Rio das Pedras'ta kalmayı istemiyorum. Artık bu yolu çekmek istemiyorum her gün. Özellikle sabahları. Yani iş saatleri falan mahvediyor. Onun için bu Vidigal tarafına falan taşınmayı düşünüyorum. Vidigal tehlikeli bir favela. Brezilya'nın en tehlikeli favelalarından birisi. Ama favelaların şu özelliği var. Sen orada yaşadığın zaman çok sorun olmuyor arkadaşlar. Yani orada yaşayanlara sıkıntı yapmıyorlar. Dışarıya, zararları dışarıya yani. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.